Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu çoğunuzun müzdarip olduğu bir ağrıya yönelik olacak. Tam olarak şurada fotoğrafını paylaştığım bölgede ağrı yaşayanlar, bu ağrı bazen kalçamdan belime doğru geliyor diyenler, bazen kalçamdan aşağıdan belki yana doğru hatta baldırınıza kadar iniyor diyenler için harika üç çok kolay ve etkili germe egzersizinin yanı sıra bir tane de kuvvetlendirme egzersizi göstereceğim. Bu dört egzersiz gerçekten o bölgede mekanik olarak gelişen ağrınızı azaltacak. Birçok sebebe bağlı gelişmiş olabilir ama o bölgede yapacağınız bu gevşetme egzersizleri, bir de üzerine kuvvetlendirme egzersizi o bölgeyi rahatlatacak. Böyle elinizi belinize götürüp kalçayla bel ağrısı yaşadığınız bölgeyi gevşetecek ve gerçekten günlük yaşam kalitenizi artıracak. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi gelin ilk çok kolay ve etkili egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. Öncelikle sizden isteyeceğim ilk egzersiz özellikle bu bölgeyi komple gerecek bir egzersiz ve aslında gerildiği noktada da çok rahatlayacağınız bir egzersiz. Hemen göstermek istiyorum. Sizden istediğim bu şekilde sırt üstü pozisyonda uzanmanız. Daha sonra eğer sağ taraf için uygulama yapacaksam bacaklarımı bu şekilde sol tarafa doğru kaydırıyorum. Bir diğer bacağımla dizimin dış yanından bu bacağımı çekiyorum. Gidebildiği noktaya kadar gidiyor. Gövdem sabit gördüğünüz gibi bacağımı bu şekilde götürmeye çalışıyorum. Şimdi zaten bu bölgede çok güzel bir germe hissine kavuşacaksınız. Yani bu bölgede ciddi bir germe olacak. Daha sonra şimdi gelin bir de buna üst gövdeyi ekleyelim. Biraz da gövdemi bu tarafa büktükten sonra şöyle bir V harfi gibi bir pozisyon aldım. Şu an bütün yan taraf gerçekten çok güzel bir şekilde açıldı. Ama bunu yaparken karın kaslarını kasmadan belinizi öne çıkarmayacaksınız. Beli iyice sıktım, yatağa doğru bastırdım. Özellikle şu sağ taraftaki bu gerginliği çok rahat hissedebilirsiniz. Sizden istediğim on saniye bu pozisyonda kalın. Daha sonra gövdenizi getirin. Belki ikinci sette biraz daha bacağınızı çekin. İyice buradaki gerginlik arttı. Çok iyi hissettiniz. Sonra biraz daha gövdeyi ekledim. Karın kaslarını sıktım. Kendimi yere doğru bastırdım. on saniye daha bekleyeceğim. Bu şekilde beş set Bu bölgedeki germeyi uyguladıktan sonra lütfen diğer tarafı uygulayın. Zaten bu germeyi yaptıktan sonra bu bel bölgesi, kalça bölgesindeki gevşeme sizin sahip olduğunuz kalça ağrısı için çok fayda sağlayacak. İkinci egzersizimiz için de isterseniz bir havluyu rulo yapın, İsterseniz şöyle küçük bir lastik kullanın. Yine aslında hedef alacağımız bölge aynı bölge olacak ve birinci egzersizin üzerine bunu düzgün bir şekilde uygularsanız zaten halihazırda gevşemeyi çok rahat hissedeceksiniz. Hemen egzersizi göstereyim. Bu şekilde sırt üstü uzanma pozisyonunda lastiği ayağınızın altından ya da havluyu rulo yaptıysanız havluyu ayağınızın altından bu şekilde geçireceksiniz. Daha sonra bacağımı yukarı dümdüz kaldırdıktan sonra götürebildiğim yere kadar dizim düz, diğer bacak yerde götürmeye çalışıyorum. Şu an bu bölgede zaten müthiş bir gerginlik oldu. Çok fazla zorlamayın lütfen. Çünkü buradan yayılan bu gerginliği çok rahat hissedeceksiniz. Özellikle kalça ağrısı yaşayanlar bu bölgedeki gerginlik azaldığında bu egzersizin sonunda çok rahat edecekler. Bu bölgede on saniye kaldım. Daha sonra tekrar ortaya geleceğim. üç dört saniye dinleneceğim ve tekrar bacağımı götüreceğim. Her seferinde biraz daha uzağa gitmeye gayret edebilirsiniz. Her seferinde gittiğiniz bölgede gerçekten kalça bölgesindeki o kasları çok rahat hissedebilirsiniz. Sizden istediğim de yine aynı şekilde dinlenerek, yani ortaya geldim, dinlendim. Daha sonra tekrar bacağımı götürdüm. Bütün bacak dış yanında o harika germe hissini hissettim. on saniye bekledim. Çok fazla zorlamıyorum. Kalçadaki, bacaktaki gerginliği hissettikten sonra dizimi asla bükmüyorum. Dizim dümdüz. Hissettikten sonra diğer egzersize geçebilirsiniz. Ama unutmayın, bunu da üç set onar saniye bekleyerek uygulamanızı isteyeceğim. Yine her iki taraf için. Üçüncü ve son germe egzersizimiz aslında birçoğunuzun bildiği bir egzersiz. Kalça bölgesindeki rotasyona, yani dönme hareketine yardımcı bütün kasları gerçekten harika bir şekilde gevşetiyor. Hemen o egzersizi gösterelim. Sizden istediğim yine sırt üstü uzanma pozisyonundayken bir bacağı diğerinin üzerine yaklaşık olarak böyle bacak bacak üstüne atmak şeklinde uzatmanız olacak. Daha sonra eğer imkanınız varsa bu şekilde alttaki bacağı kaldırıp bu şekilde kendinize doğru çekmenizi isteyeceğim. Çektiğiniz taraf değil, diğer taraftaki kaslarda harika bir germe hissi oluşacak. Gerçekten bunu eğer düzenli yaparsanız kalça bölgesindeki rahatlamayı çok kolay hissedersiniz. Yine on saniye boyunca bu pozisyonda bekliyorum. Eğer alttaki bacağı bu şekilde kavrayamıyorum diyorsanız lütfen bir havlu alın ve havluyla kavramaya çalışın. Ama onun dışında bu şekilde egzersizi on saniye uyguladım. Birkaç saniye dinleneceğim.
O bölgeyi rahatlatacağım. Sonra sizden istediğim tekrar on saniye boyunca bu pozisyonda beklemeniz olacak. Yine bunu da her iki taraf için üç set, yani toplamda on saniye yaptım, beş saniye dinlendim, tekrar on saniye, beş saniye dinlendim ve en son üçüncü kez on saniye uygulayarak her iki taraflı yapabilirsiniz. Gerçekten kalçanızdaki gevşemeyi çok rahat hissedersiniz. Ve son egzersizimiz bir kuvvet egzersizi olacak. Videonun başında da söylediğim gibi. Sizden istediğim topuklar bu şekilde üst üste gelecek şekilde yan uzanmanız olacak. Daha sonra isterseniz kafanızı koyun, isterseniz kafanızın altına yastık koyun, hiç fark etmez. Bacağımı açabildiğim kadar açıp kalça bölgesini sıkıştıracağım. İndim tekrar. Açabildiğim kadar açtım. Kalça bölgesini sıkıştırdım. Bunu tam arkada yapmanızı istemiyorum. Çok fazla öne getirerek yapmanızı istemiyorum. Kalçanız arkaya düşmeden sıkıştırabildiğiniz kadar kalçayı sıkıştırdınız, bıraktınız. Sıkıştırdınız, bıraktınız. Yaparken hocam ayaklarım birbirinden ayrılıyor diyorsanız ya da kalçanız arkaya düşüyorsa istediğimiz kas grubuna odaklanmış olmuyoruz. O yüzden sizden istediğim tam böyle kalçanız gövdenizle aynı hizadayken bacağınızı açabildiğiniz kadar açtınız, kalça bölgesini sıkıştırdınız, bıraktınız. Sıkıştırdınız, bıraktınız şeklinde on tekrar yaptım, dinlendim, tekrar on tekrar, dinlenip tekrar on tekrar. Yani toplamda otuz tekrarlı uygulamanız olacak. Yaparken arkaya düşmemeye, eğer kalçanız arkaya düşerse dediğim gibi sıkıntı olur. Düz durmaya ve mümkün olduğunca kalça bölgesini sıkmaya odaklanırsanız gerçekten o bölgeyi hissedersiniz. Erken dönemde bu şekilde ağırlıksız yapabilirsiniz. İlerleyen dönemde de dizlerinizin böyle etrafından bir lastik geçirerek yaparsanız kalça bölgesini harika hisseder ve bu bölgedeki ağrıların azalmasına çok fayda sağlamış olursunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Bu egzersizleri gerçekten düzenli bir şekilde uygulayabilirsiniz. Hele ki gün içerisinde birkaç defa tekrar edebilirseniz o bölgede ciddi bir gevşeme fark edebilirsiniz. Videodaki bütün söylediğim egzersizleri tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen çift taraflı uygulayın. Eğer hali hazırda size doktorunuz bir tanı koyduysa o tanıya uygun da kanalımdaki videoları inceleyebilirsiniz. Ama ellerinizi yanlarınıza koyduğunuzda özellikle kalçayla birleşme noktasında leğen kemiğinizin bir ağrı sezinliyorsanız lütfen bu egzersizlere bir şans verin. Bütün bunların yanı sıra da kafanızda herhangi bir soru, görüş ya da öneri varsa da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.